Hepinize sevgiler arkadaşlar. 25-31 Temmuz haftasında boğa ve yükselen boğa burçları neler bekliyor? Bunlardan bahsedelim biraz. Yılın en böyle hani zorlu burçlarından bir tanesi boğa burcu. Zorlanıyor olduğunuzu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla değişim var etrafınızda ki değişimi seven bir burç değil boğa burcu. Dolayısıyla o mevcut şartları korumak belki biraz daha fazla zor oluyor olabilir bu süreçte. Ki bu hafta yani 25-31 Temmuz haftasına baktığımız zaman da Aslan Burcu'na gerçekleşecek bir yeni ay var hayatımızda ve bununla alakalı olarak da gelişmeleri hayatımızda hissetmeye başlayacağız. Şimdi tabii ki astrolojik olarak bir yeni ay gerçekleşiyor olması ki 28 Temmuz'da gerçekleşecek bu yeni ay, hayatlarımızda yeni başlangıçlar yapabileceğimiz bir takım unsurları, fırsatları, kısmetleri aslında müjdeliyor bizlere. Ki hani Aslan Burcu'nda bir yeni ay olmasını ben seviyorum. Çünkü Güneş'in yönettiği burç Aslan Burcu ve yeni ay içerisinde Güneş'i de barındırıyor, ışıkları barındırıyor olduğu için hani Aslan Burcu'ndaki yeni ayların ekstra bereketli olmasını da bekliyoruz her zaman aslında. Ve diğer taraftan bolluk, bereket, şans ve fırsatlar gezegeni Jüpiter'den çok güzel bir destek alıyor arkadaşlar bu yeni ay. Yani hani paraysa, işte ne bileyim kısmetse, ne bileyim hayatlarınızda gerçekleştirmek istediğiniz veya idealize etmiş olduğunuz meseleler neyse bu konularda daha destekleyici etkilerin olduğunu da söyleyebilirim. Ama tabii ki her zaman gökyüzü cömert davrandığı zaman hemen yanına bir şeyler de koyabiliyor kısıtlayıcı anlamda. Bu yeni ay zamanında da böyle unsurlar var mı? Var. Biraz onlardan bahsedelim. Şimdi burada öncelikle tabii ki Aslan Burcu'ndaki yeni ay sizin ev, aile yerleşim, taşınma ve yer değiştirme konu ve gündemlerinizi ifade eden alanınızda gerçekleşiyor. Ve bu alanda bir yeni ay gerçekleşiyor olması hani mevcutta yaşamış olduğunuz yer, eviniz, ailenizle alakalı olan bir takım gelişmeler buralarda yeni kısmetler verebilir. Bekarsanız evlenmeyi verebilir. Oturduğunuz evden taşınmak istiyorsunuzdur, bununla ilgili gelişmeyi verebilir. Veya ne bileyim şehri değiştireceksinizdir, bununla ilgili gelişmeyi verebilir. Veya çocuk sahibi olacaksınız artık, hani bütün evdeki o düzen değişecek, bununla ilgili güzel haberi alabilirsiniz gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla hani bundan sonra 28 Temmuz itibariyle 15 günlük süreçte hayatınızın genel konseptinde bu yaşamış olduğunuz yer veya belli mevcut düzeniniz içerisindeki bir takım değişikliklere adapte olmak durumunda kalacaksınız aslına bakarsanız. Jüpiter'in pozitif desteği var dedim. Jüpiter sizin içinizde endişelerin olduğu, belki gizli korkularınızın yer almış olduğu, sizi engelleyen, korkutan unsurların bulunduğu alanda aslında yer alıyor bu yeni ay zamanında. Jüpiter'in pozitif desteği aslında içinizi rahatlatacak gelişmelerin olacağını gösteriyor. Burada özellikle ne bileyim bir işte evle ilgili ulan uygun evi bulabilecek miyim acaba veya taşınacağım ama işte finansal anlamda daha iyi olacak mı benim için, ne bileyim işte çocuk sahibi olmayı planlıyorum ama çok korkuyorum çocuğu büyütmekten dediğiniz Buralarda o istediğiniz, beklediğiniz, aradığınız kısmetin ortaya çıkmasını belki sağlayabilir sizler için. Bir şekilde içinizi rahatlatacak haberlerin gelmesi durumu söz konusu aslına bakarsanız. Bu açıdan değerlendirdiğimizde bana sorarsanız güzel gelişmeleri getirecektir yeni ay. Diğer taraftan tabii ki Aslan Burcu'nda bir yeni ay olması hayatlarımızda bu liderlik unsurlarını veya ne bileyim biraz daha hani güçlü durmamız gereken, daha cesur olmamız gereken alanları da aslında işaret ediyor. Ben hep şuna benzetiyorum Aslan yeni aylarını. Hepimiz bireysel anlamda hayatlarımızda bir takım mücadeleler içerisindeyiz arkadaşlar. Burada ailemiz için veriyoruz, sevdiklerimiz için veriyoruz, iş kariyerle ilgili veriyoruz. Sürekli böyle bir kendini feda etme, kendini böyle hırpalama, parçalama durumlarımız var. Aslan Burcu'ndaki yeni aylar hayatlarımızdaki o figüran rolünden çıkıp kendi hayatımızın başrolünü oynayabileceğimiz fırsatları verir aslına bakarsanız. Artık o kendi hayat sahnemizdeki o arka plandaki roller, kendimizi parçaladığımız, köle ettiğimiz unsurlardan çıkıp sıyrılıp ben artık bu hayat benimse ben burada zaten başrol oyuncusuyum dediğimiz zamanları aslında işaret ediyor. Bu açıdan baktığımız zaman aslında oldukça güzel bir yeni ay gibi duruyor. Fakat tabii ki dedim ya, hani gökyüzü böyle bir kısmet veriyor, hemen yanına da böyle bir şeyler koyuyor. Bu yeni ayla ilgili yanına koymuş olduğumuz şeyler ne? Konmuş olunan şeyler ne? Burada Merkür çok etkili arkadaşlar ki Merkür de Aslan Burcu'nda, yani yeni ayın gerçekleştiği burçta özellikle işte evle ilgili değişiklikler konusu veya ailevi konular, atılacak imzalar, belki kontratla ilgili olan şeyler veya belki o araştırmalardan elde edeceğimiz sonuçlarla alakalı gündemleri gösteriyor ama yeni ayın hemen öncesinde Merkür'ün Mars'la stresli bir etkileşimi var. Mars sizin burcunuzda, Boğa burcunda şu an hani idealize etmiş olduğunuz konularla ilgili bir takım görüş ayrılıklarının evle birlikte ortaya çıkmasını belki ortaya çıkartabilir. Yani burada özellikle belki bir taşınma zorunluluğundan bahsediyor olabiliriz. Burada belki sizin istediğiniz unsur da değil bu değişiklik ama yapmak zorunda kalacaksınız. Bir anda böyle bir sıkışmışlık, bir öfke, o mevcut şartların değişecek olması veya finansal anlamda baskı altına giriyor olmanın vereceği bir takım huzursuzluklar da gündeme gelebilir. Merkür-Mars stresli etkileşimi olduğu için. Yeni ayın hemen sonrasında ise Merkür'ün Satürn'le stresli bir etkileşimi var. Satürn sizin kariyer alanınızda arkadaşlar ve retro pozisyonda, işiniz kariyerinizle alakalı. Burada özellikle yönetici olarak görmüş olduğunuz, işin sahibi olan kişilerle fikir ayrılıklarını aslında gösteriyor. Çok basit bir örnek vereceğim. Yaşadığınız yerden memnun değilsiniz. Şehri değiştirmek istiyorsunuz ve uzaktan çalışmak istiyorsunuz. Örnek veriyorum. Bunu yöneticinizle paylaştığınız zaman kesinlikle izin vermiyor böyle bir şeye gibi düşünebilirsiniz. Burada Biraz daha stratejik hareket etmek gerekiyor. Biraz daha böyle dengeleri bulmaya çalışmak gerekiyor. Alınması gereken sorumluluklar veya riskler varsa bunlara hayır dememek veya isyan etmemek gerekiyor. Biraz daha sakin, sabırlı, altyapısını güçlü kurgulayabileceğiniz, biraz daha böyle hani o karşınızdakinin duymak isteyeceği şeylere kendinizi adapte edeceğiniz şekilde ilerlemeniz gerekiyor aslına bakarsanız. Bu şekilde bir yol takip ederseniz eğer bu yeni ay gerçekten kısmetli gelecektir. Aksi takdirde sizi zorlayacak bir yeni ay olacağını da söyleyebilirim arkadaşlar. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili boğa burçları.